Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Biz en son teyemmümde gerçi az bir şey kalmıştı, bitirmeden durmuştuk. Şimdi ve sahibul cebair. E, bu cebire hani sargı sahibi, yani eli, eli sargılı işte e, şeyi sargılı, yüzünde falan sargı varsa ya da herhangi bir uzvunda sargı varsa ne yapar? Yemsahu aleyha. O sargının üzerine mesh eder. Ve yeteyemmemu, ondan sonra teyemmüm eder ve yusalli, namazını kılar. Yani nasıl? Önce abdesttir. Diye mesela Allah muhafaza kolumuza bir şey oldu. Kolumuzu sargıya aldılar. Şimdi abdest alacağımız zaman önce elimizi yıkıyoruz. Yüzümüzü, ağzımıza, burnumuza su veriyoruz. Yüzümüzü yıkıyoruz. Eğer mesela cebire yani o sargı sağ kolumuzdaysa sağ kolumuza sıra geldiği zaman teyemmümüzü alıyoruz. Tamam? Tabi üzerine mesh ettikten sonra. Çünkü abde, şey teyemmüm uzvunda olduğu için. Abdest aldığımız esnada üzerine teyemmümüzü aldıktan sonra kaldığımız yerden abdestimize devam ediyoruz. Tamam? Teyemmüm aldıktan sonra namazımızı da kılıyoruz. Ama وَلَا اِعَادَةَ عَلَيْهِ اِنْ كَانَ وَضَعَهَا عَلَى طُهْرٍ. Yani en sahih görüş budur. Yani farklı görüşler gerçi varsa onu inşallah ileriki uzun kitaplara daha detaylı göreceğiz. Eğer abdestliyken sargısını üzerine koymuşsa, tabi abdest uzvunu konuşuyoruz. Yani teyemmüm uzvunu konuşuyoruz. Kollar, el kol bir de yüz. Eğer mesela yüzünden birinde bir yara oldu, Allah muhafaza, sargıyı koyduğu zaman hani imkanı varsa abdest alırsa da abdestliyken başına öyle bir şey geldi, üzerine koyarsa dolayısıyla ondan sonra teyemmümünü alır abdest esnasında namazını kılar, iadesi yoktur.
Den bir.
Ee, ama abdestsizken üzerine koymuşsa iade etmesi lazım diyor. Ee, bu bizim mezhebin temel görüşüdür. Farklı görüşler var, inşallah onları ileride e, göreceğiz. E, ama diyelim ki teyemmüm uzvunda değilse zaten şeye gerek yok. E, ne diyorlar ona? E, iadeye gerek yoktur.
Abdestte
Teyemmüme de gerek yoktur. Sadece o yaranın üzeri, üzerini mesela mesh eder. E, gusülde veya abdestte o sargının üzerini, o kadar yeterlidir.
Yeterli.
Şimdi ve yeteyemmemu li kulli faridetin. Yani her farz namaz için bir teyemmüm alması lazım. Yani bir teyemmümle birden fazla farz namaz kılınmaz. Mesela öğle namazını kıldı, teyemmümü bozulmadı. İkindi namazına kadar teyemmümü sağlam kaldı. Herhangi onu bozan bir şey gerçekleşmedi. İkindi vakti girdiği zaman tekrar bir teyemmüm alması lazım. Ama o yusalli bi teyemmumin vahidin, tek bir teyemmümle kılar, kılabilir. Ma şa'e minen nevafili, nafile namazlardan istediği kadar. Bin rekat. İstediği kadar kılabilir, hiç sıkıntı yok.
Seyda nafileden kastı
Ama farz tek bir farz.
Çünkü vakti yok.
sünnet midir nafileden kastı yoksa sünnetin dışındaki nafile mi?
He, sünnet sünnet. Bildiğimiz sünnet namazlar.
Evet.
İstediğimiz kadar bir teyemmümle sünnet namaz kılabiliriz ama farza gelince farzı sadece bir teyemmümle bir farz kılabiliriz.
Bir tane.
Her te her farzda teyemmümü yenilememiz gerekiyor. Öyle teyemmümümüz bozulmasa bile.
Faslun. Şimdi ve kullu ma'i'in, bütün sıvılar, sıvı şeyler, yani böyle akışkan olan diyeceğimiz. Harace mines sebileyni necisun. Yani insanın e, arka ve önünden, arka ve ön yollarından çıkan akışkan sıvı her şey necistir. Yani yıkan değdiği yeri yıkamamız lazım, temizlememiz lazım. Ve gaslu cemi'il ebvali, bütün idrarları yıkamak. Vel evrâsi, yani büyük abdest dediğimiz hani e, yıkamak vacibun, vaciptir. Evet.
Seyda illel meniyye orayı atladınız.
Ya illa hani ben e, doğru. İllel meni afven. İllel meniye İmam Şafii'ye göre meni temizdir. Temiz olduğu için meninin değdiği yer ki bununla ilgili bazı rivayetler var. Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe annemizden gelen. Ona dayanarak İmam Şafii meninin temiz olduğunu söylüyor. Meni temizdir. Değdiği yeri yıkamaya gerek yok. Ee, hatta Peygamberimizin mesela kuruduğu zaman böyle onu böyle ovalayarak şey yapıp temizleyip şey yaptığını söylüyor Hazreti Hazreti Ayşe annemiz. Dolayısıyla ama onun dışında çıkan bütün sıvı şeyler necistir. Ve idrar, büyük abdest, insanın arka ve önünden ya da işte diğer canlıların arka ve önünden fark etmez. Çıkan her şeyi temas ettiği yerleri yıkamak vaciptir. İnsanın kendisini yıkaması, temizlemesi vaciptir. İlla ancak bir istisna var yine burada. Bevla sabiyyi, erkek çocuğun idrarı hariç. Ellezi, o erkek çocuk ki tabi onun da şartı var. Lem ye'kulit ta'ame. Yemek yememiş. Yani sürekli anne sadece daha sürekli değil de sadece anne sütüyle beslenmiş. Yani bebektir. Ee, anne sütüyle besleniyor. Herhangi, herhangi bir ek gıda yiyecek almıyor, yemiyor. Dolayısıyla o erkek çocuğun e, idrarı neyle yıkanır? فَاِنَّهُ يَطْهُرُ بِرَشِّ الْمَاءِ عَلَيْهِ. Üzerine su serperek. Su serperek o onun e, yıkanmış gibi olur. Çünkü Peygamber Efendimizin böyle bir uygulaması vardır.
Hocam mesela bir yaşına kadar çocuklar sadece süt içiyorlar. Birden birden sonra çok az mesela bazen bir şeyler veriyorlar.
Aynen bir yaşına kadar. Olsun. Ek gıdaya başladığı zaman onda artık onun bir şeyi yok.
Çok az. Yani bunun bir şeyi yok değil mi? Küçük büyük şey yok.
Süt, sadece sütle beslenmesi lazım.
Tamam. Hmm.
Ek gıdaya başladığı gibi onun da idrarı büyüklerin idrarı gibidir.
Hmm. Az da olur.
Yıkanması lazım az da olsa. وَلَا يُعْفَى عَنْ شَيْءٍ مِنَ النَّجَاسَاتِ. Yani necis şeylerin hiçbirinden af yoktur. Yani değdikleri yeri yıkamamız gerekiyor. Tabii daha izale etmemiz gerekiyor. Bazen yıkama, bazen yakma, bazı durumlarda ne bileyim böyle şey yapma, e, ne diyorlar ona öyle e, kesme yani böyle şey yapma. Yani illa onu izale etmek gerekiyor. Ancak illa el yesire, az, az mined demi vel kayh, işte kan, irin. Bazen işte mesela insanın sivilcesi oluyor, yarası oluyor. Bazen kandan kendini koruyamıyorsun. Mesela azsa Alimler demiş ki ma'fun anhudur. Yani kendisi affedilmiş bir necasettir. Çünkü azdır. Az ne kadar? Yani işte bir bir baş parmağın mesela şu şeyi kadar, büklümü kadar, yani boğumu kadar ya da işte bazı ayda işte e, e, bir santimetre çapında diyelim yani.
Hmm.
Dolayısıyla onun dışında olursa, yani onun ondan fazla olursa necis olur ama böyle az kabul edilecek bu boyutta olursa yıkamak zorunda değil. Yani onunla namaz kılabiliriz, onunla şey yapabiliriz. Herhangi bir zararı yok, olmaz ibadetlerimizde. Mine ve ma la nefse lehu sailetun. Şimdi o kendisinin akıcı kanı olmayan mesela küçük hayvancıklar var. İzâ vaka fil inâi. Diyelim ki bir kabın içine düştüler. Ya, ne yapılacak? Ve mâte fi içinde öldü. Ne yapacağız? Fe innehu la yuneccisuhu. Onun necis. Mesela karınca hadisini biz okuduk ya.
Hmm.
Karınca diyor daldırın. Necis olsaydı Peygamber Efendimiz daldırın demezdi.
Sinek
Yani, dolayısıyla sinek mesela. Akıcı kanı yok. Öldü, düştü bir mesela yiyeceğin içine, bir sıvının, bir suyun içine. Onu daldırıyorsun, çıkarıp atıyorsun. O su temiz kalıyor. Vel hayvanu kullu tahirun. Bütün hayvanlar, yani bütün o canlılar, hayvan dediğimiz canlılar hepsi tahirdir, temizdir. İlla ancak el kelbe köpek, vel khinzire domuz ve ma tevellede minhuma ve bu ikisinden doğanlar, yani yavruları. Bir de evmin ahadihima, da ikisinden birinden. Diyelim ki köpek koyunla çiftleşti, domuz koyunla çiftleşti. Bundan doğacak necistir.
Yine de.
Vel meytetu kulluha necisetun. Bütün ölmüş hayvanlar, yani şer'i bir kesimle kesim kesilmemiş bütün hayvan e, ölüler necistir. İlla semeke balık hariç, vel cerade e, çekirge, bir de vel ademiye, bir de insanoğlu. Yani insanoğlu kafir de olsa, Müslüman da olsa fark etmez, bedeni necis değildir. Ölse bile necis değildir yani.
Hmm.
Ee, dolayısıyla ama onun dışında diğer hayvanlar öldü mü, hani leş diyoruz ya, öldüler, şer'i bir kesim olmadan onlar necistir. Onlardan istifade edilemez. Ve yugselul inâ'u, kablar yıkanır, kablar yıkanır, temizlenir. Min uluğil kelbi vel khinziri, köpekle domuzun salyasından ma seb'a merratin, yedi kere. İhdahunne biturabi, biturabi, bunlardan bir tanesi de toprakla olması lazım. Yani ya ilk başta ya en sonda toprakla böyle o suyu ya toprağı şeyin üzerine katarsın. Hani o necis yere katar, üzerine su dökersin ya da işte suya katar, onu böyle şey haline getirir. Topraklı su haline getirip öyle yıkarsın. Yani bir seferi toprakla olması gerekiyor.
Ve yughsalu min sairin necasati, diğer artı bu köpek ve domuzun salyasının dışındaki necisler, işte kandır, idrardır, büyük abdesttir, buna benzer artık diğer necasetler, irindir. Hepsi e, yıkanır merreten, e, tek bir sefer. Te'ti aleyh, yani üzerine dökerek. Şimdi bu önemli. Necis bir şeyi, necis bir şeyi az bir suya koyarsak o az suyu necis etmiş oluruz. Ne yapmamız lazım? Onun üzerine suyu akıtmamız lazım. Suyu akıtacaksın üzerinden, öyle temizleyeceksin. Ve thelâthetu afdalu. Üç, hani her zaman diyoruz ya, üç e, sünnettir, üç, üçlemek sünnettir.
İşte.
Burada da üçlemek efdaldır, sünnettir. İmkan varsa e, üçlemek sünnet. Tabi israfa kaçmamak üzere.
Evet.
Özellikle günümüzde su ciddi problem olmaya başladı. Bu anlamda çok dikkat etmek gerekiyor.
Evet.
Ve izâ tehalleletil hamretu. Şimdi içki var. İçki konulmuş bir yere. Kendi kendine sirkeleşti bir nefsiya. Kendi kendine, yani herhangi bir şey içine atılmadan, herhangi bir müdahale yapılmadan. Yani içki de hani üzümden yapılıyor, sirke de üzümden yapılıyor.
Yapısı değişti.
Adam içki olarak üretmiş, bırakmış bir kenara, sonra baktı ki sirkeleşmiş kendi kendine. E, tahuret, o temizlenmiş oluyor. Yani onu alıp sirke olarak kullanabilirsin. Ve in hullilet, eğer sirkeleşirse bi tarhi şeyin fiha, içine bir şeyin atılmasıyla, velev taş bile olsun, yani diğer kitap şerhlerde söyler, velev etkisi olmayan bir taş parçası bile olsun, yani bir dış müdahaleden sonra sirkeleşirse lem yathur, lem tathur, o sirke artık temiz değildir. O te- kullanılamaz. O yine içki muamelesi görmeye devam eder. Necistir, dökülmesi gerekiyor.
Yani hocam iç, her içki durunca sirkeleşmiyor kendi kendine.
E, o zaten sıkıntı yok.
Artık bu o zaman
O içkidir. O, o necistir, haramdır yani.
yo yo. Demek ki bazı içkiler mi durunca sirkeleşiyormuş?
İşte şeyden, özellikle belki üzümden yapılan bazı şeyler, hani o da e, beklemekten ötürü ekşimsidir ya, o da böyle nedir?
Bazıları olmuyor muymuş?
Yani insan da gerçi tadını da bilmiyor. Allah tattırmasın, tadını da öğretmesin. Hani bekliyor, bekliyor, değiş, dönüşebiliyor, değişime uğrayabiliyor.
Değişiyor demek ki.
Yani bunu anlıyor. Demek ki böyle şeyler olmuş, böyle şeyler meydana gelmiş. Dolayısıyla kendi kendine olursa e, temizdir, sirke olarak tüketilebilir. Kabı da temiz oluyor onunla beraber.
Hmm.
Ama kendi kendine değil, bir şeyin müdahalesi, yani içine bir şey atmak suretiyle olursa o zaman o yine içki muamelesi görür, temiz sayılmaz.
Hmm.
Diyelim burada duralım.